Duygunuzu merak ediyorum. Şimdi sorunlarımız büyük. Ama Türkiye'de büyük. Sizin de altını çizdiğiniz gibi. Siz iyimser misiniz efendim?
Ben Türkiye'nin yarınlarıyla ilgili hiç olmadığım kadar umutluyum şu anda. Yani masanın, masanın çok önemli bir merkez çek kuvveti var.
Dağılacak mı diyorlar efendim mesela?
Hani fizikte bir merkez kaç kuvveti vardır ya fizikte.
Evet. Bir de merkez çek.
Burada çok önemli bir merkez çek kuvveti var. Çünkü herkes şunun bilincinde. Şu andaki mevcut sistemde seçimi kazanmak ancak birlik ve beraberlikle mümkün. Seçimi kazanmak ancak birlik ve beraberlik içerisinde Cumhurbaşkanı adayımızın seçilmesi ve birlik ve beraberlik içerisinde mecliste anayasayı değiştirecek bir çoğunluğun sağlanmasıyla mümkün. Bunu beraber yapmamız lazım. Üstelik beraber yaparken de çok farklı kimlikleri olan, farklı geçmişleri olan siyasi partiler bir araya geldiği anda ne oluyor? Toplumun çok geniş bir kesimini temsilen biz orada oturmuş oluyoruz. Bunun için de altılı masa çok kıymetli. Çok geniş bir kesim orada temsil ediliyor. Her görüşten insan temsil ediliyor masada, bakın dikkat edin. Yani partilerin, biz yeni bir partiyiz. Bizim tüm Türkiye'de evet teşkilatımız var. Bizim bambaşka yepyeni bir kimliğimiz var. Tamam. Ama başka partilerin de başka kimlikleri var, başka geçmiş ideolojileri var. Şu var, bu var. Ama oturduğumuz zaman tüm Türkiye'yiz. Bu çok kıymetli bir şey. Dolayısıyla oradan çıkacak karar tüm Türkiye'ye rahatlıkla hitap eden kararlar oluyor. Oradan bir ortak karar çıktığı zaman, bir mutabakat çıktığı zaman bunu çok geniş toplum kesimleri kabul etmiş ve benimsemiş oluyor.